Hepinize merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bir güncelleme geldi. Güncelleme kırk megabayt bir şeydi. Çıtır bir güncellemeydi. Sadece şöyle küçük minik bir araba getirmişler arkadaşlar. Yani bu araba ismini bile bilmiyorum doğrusu. Mercedes veya B M W'dir. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Umarım yanlış değilimdir. Düzeltirsiniz yorumlarda. Arkadaşlar güncelleme yeni geldi. Ben hiçbir şeye bakmadım. Arabanın body kitleri yok gördüğünüz üzere. Ee, ondan sonra şöyle bir jantlara gidiyorum. Jantlarda da hiçbir şey yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle arabada ufak bir oynama yapalım. Yani müthiş oldu arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz mükemmel bir oynama yaptım arabada. İyi, başka bir şeye de gerek yok sanırım arkadaşlar. Şöyle bunu da içeri alalım. Şunu da içeri alalım. Şöyle döndürelim. Bitti ya. Araba müthiş oldu abi. Bu arabanın body kitleri yoktu. Onlara bakalım. Belki body kit getirmişlerdir. Çünkü çok istemiştik. Yok arkadaşlar, kopyala yapıştır. Sadece bildiğiniz gibi rüzgarlık getirilmiş arabaya. İsterseniz yeni gelen arabayla bir tur atalım. Motorlarını düzeltelim. Onu, bu ne lan? bin altı yüz doksan beş I P de olmuyormuş bu anasını satayım. Çöp lan bu araba. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdik odamıza. Şöyle ee, pek anlamı olmayan ama o kadar da kötü gözükmüyor araba aslında. Yani kırk megabaytlık bir güncelleme, öylesine bir çıtır bir araba getirmişler. Araba arkadaşlar çok kötü değil. Ee, gömmeye gerek yok oyunu o kadar da. Adam getirmiş sonuçta, ellerine sağlık diyelim arkadaşlar. Umarım daha güzel bir güncelleme gelir arkadaşlar. Beklediğimiz bir güncelleme gelir veya bizim isteklerimiz üzerine bir güncelleme gelir diye umut ediyorum. Umarım getirirler arkadaşlar istediğimiz arabaları. O zaman arkadaşlar bu kadardı. Güncelleme bu kadardı arkadaşlar. Güncelleme geldiği zaman sizlere hemen haberdar etmeye çalışacağım arkadaşlar. Merak etmeyiniz. Kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim arkadaşlar.